Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta 3 farklı karakteri test edeceğiz. Yanımda arkadaşım Burak var.
Merhaba.
Deneyeceğimiz karakterler Jackie, Doğu ve Artie. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden Jackie'den başlayalım. İlk başta tek bir hasarı ölçeceğiz. Şimdi tek hasarda kaç vuruyor Jackie? 3, 2, 1. Tek hasarda 2480 vurdu. Ve aynı şeyi artı ile yaparsak 3880 vuruyor. Buna göre Artie'ye 2, Doğu'ya 0 ve Jackie'ye de 1 puan vermemiz lazım. Şimdi sıra hız testinde. 3, 2, 1. Bir saniye. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 saniyede buraya geldim. Tak. Şimdi Doğu'da sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maalesef Doğu 9 saniyede geldi. Tak. Evet. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aa, bir saniye. Evet. 3, 2, 1, 1. Evet, biraz hile gibi oldu ama yine olabildiğince şey yani nasıl desem, zaten olabildiğince hızlı yapmaya çalışıyoruz. Dayanıklılıkta Jackie'nin canı 9400, Doğu'nun canı 10.000 ve Artie'nin canı ise 7800. Yani bu maçta Doğu birinci, Jackie ikinci ve Artie ise üçüncü oluyor. Şimdi en fazla hasarı ölçeceğiz. 3, 2, 1. O 52.080. Evet, Doğu bakalım kaç vuruyor. 3, 2, 1. Doğu 60.000 vuruyor. Oha.
Burada ise Artie kesinlikle birinci, Doug ikinci ve Jackie ise üçüncü oluyor. Bakalım Jackie en fazla hangi sürede bütün robotları öldürebiliyor? 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hayır, Artie'yi anlatmaya gerek yok. 3, 2, 1, 1, 2. Artie birinci, Doug ikinci, Jackie ise üçüncü oldu bu turda da. Sıradaki şey ek özellikler. Bunun ek özelliği var. Bu. Ve maalesef son güncellemelerden biri sayesinde bunun da özelliği var. Bu. Yani bu turda. Bu arada bilin bakalım video çekerken ne fark ettim. Topçular alan etkililer diye geçiyor. Alan kontrolcüler ise alan kontrolcüleri diye geçiyor. Tanklar klasik. Suikastçılar.
Yani oynayan kimse var.
Destekçiler falan deseydi var ya. Destekler yazıyor burada. Yüksek hasarcılar ne? Ve keskin nişancılar var. Tek sorun alan etkililer. Bunlar topçu olarak kalsaydı ya. Evet, sıradaki şey enderlik.
Abi.
Jackie'nin enderliği süper ender. Doug ve Artie'nin enderliği ise gizemli. Yani bu turda Jackie 1, Doug ve Artie ise 2 puan alıyor. Değişik bir şekilde oyunu bug'a sokmak konusunda da bir şey yapacağım. Doug'la yapmayı bildiğim hiçbir şey yok. Bir tek bilmiyorum yani. Ben Doug'la alakalı hiçbir şey hatırlamıyorum. Üzgünüm Doug. Sanırım seni bug'a sokmalıyım. Tak tak ta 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 ta. Evet, Artie ile de böyle bir bug olduğunu düşünmüyorum. Bir tek belki şöyle kendi bug'ımı oluşturabilirim. Böyle bir anda birazcık bug'a giriyor yani. Bir tek bunu sayabilirim.
Yok hayır.
Evet. Bu konuda Jackie 2 artı Doug ise 0 puan aldılar. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve evet. Sanırım bu karşılaştırmamızın sonucuna geldik. Sonucu merakla bekliyorsanız size hemen söyleyeyim.
Artie birinci, Jack ve Dog ise ikinci oldu. Bir sonraki karşılaştırma videosuna dek görüşürüz. Sağlıcakla kalın.